Bugün Drunken Wrestlers iki oynuyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım şimdi. Başlıyor. Hadi gel. Gel. Ağla, dayağı yedik lan. Geber lan. Lan geber lan. Geber lan. Geber. Aa, dayağı yedik. Allah kafana yersin bunu. Geber, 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 geber. Aa lan. Bu ne lan, yere düştük. Oğlum bak, biz İstanbul Bağcılar'da büyüdük. Tövbe tövbe, ne oluyor öyle? Ye lan yumruğu. Al. Al sana. Al. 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 Oh, bir tane sol, bir tane sağ. Biz niye tekme atamıyoruz lan? Heh, X. X'ini ben ne ara tekme yaptım ya? Neyse. Geber la. Ah. Bir tane. Ya bak, beni bir sal. Beni bir sal. Ah. Ayağında pestil yaparım seni.
Ya sen banyonun hangisini sevmiyorsun?
Gel hadi gel. Hadi gel.
Sen kimle konuşuyorsun?
Canı beş. Öldü. Hadi. Lan. Yavaş vur. Yavaş. Normalde mouse'la vuruyordum ama şimdi ne oldu bilmiyorum. Tuşlar olmuş bir anda, fark etmedim.
Cennetine. Ya artık öl artık ya. Pestil yapayım mı seni? Pestil. Saplar. Benim puanım adamın on katıyım resmen puan olarak. Hadi. İsmim de çok güzel. Bortalak bir olur. Hehehe. Bir tane daha sağ. Sağ. Ezil lan, ezil lan, ezil lan. Hadi, hadi. A, yavaş. Ben sana hayvan gibi mi vuruyorum? Ayağıma pestil yaparım bak seni. Al. Düş yere. Hadi, hadi. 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 Yersin de ayağımı böyle. Ye. Ah. Ah. Ne oldu? Bir şaşırdın. Ah lan, ah. Yavaş vur lan. Yavaş vur lan. Yavaş vur. Geber. Geber. Hadi. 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 Adamın hala on katıyız ya. Böyle bir ezme görmedim ben. Ezik. Ezik. Gel la buraya. Lan kaskı da takmış yemiyor. Biz de dayıyız yani. Terlikli dayı. Adam bildiğin milli boksör sanki. Türk boksör. Kırmızı. Bir de beyaz giyseymiş. Hadi. Hop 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 hop. Mavili biziz tabi. Al. Ben kırmızılı deliden dayak mı yiyeceğim? Al. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Adam havada uçtu lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam havada uçtu. Kafana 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 kafana. Geber. Dayağımı yersin böyle. Dayağımı yersin. Biraz savunalım kendimizi. Biraz bir sıkıntı oldu. Hemen geldim. Ye. Geber lan. Ezik ezik. Bu da Fenerli galiba.
Lan yavaş. Oğlum ne ara geldin sen? Kafayı yedim ya. Boks eldivenlerimizi de mavi yapalım. Her şeyimiz mavi. Saçı da mavi yaparız. Şimdi bitsin. Ah, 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 ah. Hiç şu ana kadar hiç ölmedim. Bu ne biçim ezik ya. Ama en kolay modda oynuyorum arkadaşlar. Birazdan normal kolay moda, ondan sonra zor diye gideceğiz. En kolaya bak. Adam bizi yerde ezdi ya. Yavaş ya. Vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Patlattık. Ezdik, parçaladık resmen ya. Adam olacaksın. Gel, gel. Az önce üstün yoktu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, yavaş. Abi abi. Abi geliyorlar abi. Allah, Allah. Sağlığın benimkinin altına düşmek zorunda. Ez. Kolun da kopsun, kafan da patlasın. Oğlum. Biz yerdeki adama dayak atmayız. Kalkana dayak atarız. Adam olacaksınız. Şak şak. Şak. La hadi lan. Ya sarılmak yok. Hocam. Hocam. Sarılıyor bu vatandaş. Vatandaş da öz düşmanı. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Sol. Bir tane sağ. Bir tane sol. Bir tane sağ. Lan yavaş la yavaş öldüreceksin yavaş abi. Abi abi abi. Bir tane sağ, bir tane sol. Bir tane sağ, bir tane sol. Bir tane sağ, bir tane sol. Kalk, kalk. Kalk lan. Kalk lan. Ayağına vurdum. Kalk. Kalk lan ayağa. Xbox benimki Bortlak Billur. Lan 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 ölüyorum lan. Hayır. Geber. Yürü git lan. Köpek. Geber. Alçak. Yerdeyken de vuruyor. Al. Al.
dokuz iken dokuz. Gezek biraz. beş seviyeyim ben daha, beş. Adam da seviyesiz beginner. Ben beş seviye beginner'ım, adam seviyesiz beginner. Lan! Oğlum. Bak biz senin sandığın o eziklerden değiliz bak. Adam ol, yapıştırdım mı tam yapıştırırım ben. Bir sağ bir sol. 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 Hadi lan, hadi lan, geliyor. Hadi, hadi. Yemedi. Al. Al. Yemedi. Yemedi tabi. Kafanı öyle direğe direğe koyarım o kafanı var ya, o kafanı. Direğe koyarım böyle. Ha benim gözlere bak fıldır fıldır ha. Ne yazıyor la burada? Escape mescape dedi. He. Bir tane sağ, bir tane sol. Bir sağ, bir sağ, bir sol. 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 Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sağ, sağ. Düş lan. Düş lan. Düş lan. Düş. Geber. Ağlamayacaksın. Oy, havada yedin. Al. Şöyle bir, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Hangisi tutarsa. <laughs> Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Ha. Lan benim omurilik soğanlarıma vuruyorsun bak. Akciğerden vurdu. Nefes alamadık. Tam şuradan vurdu. Tam şuradan ya. Lan. Gelme lan, gelme. İstemiyorum, gelme. Bak. Maç bitti la, kazandım la, kazandım. Aha la, öldürdü la beni. Ölmemişim. Kaç para verdin? Oo, yalnız iyi para verdi. Ha, mouse gitti. Heh. Eve dönelim. Şöyle. Mouse gidip gidip geliyor ya. Şunu bir kontrol edelim. Evet. Özelleştirelim. Görünüm. Kan rengi, ikinci renk. Yok, Arap olmak istiyorum ben. Eşyalar. Saç. Ah be. Gittim kuzenime uydum, o saçı almadım. Aha paramız yetiyor. Bir dakika, o turkuaz saçımı alalım. Başka nerede turkuaz var? Ha, bunlar da yetiyor. Hangisini alsam ki? Hepsi çok iyi lan. Oha, bunlar çok pahalı. Lan.
Ya ben bunu ne ara aldım? Ben bunları almadım ki. Satın al yazıyor. He. Gerçek para istiyor. Gerçek. Şu mu iki? Yok. Bizim en iyisi Rasta tiptir. Rasta nerede? Rasta. Rick and Morty saçı mı alsak? Şöyle. <laughs> Deliye benzedik la. En iyisi Rick and Morty saçıdır ya. Ben hayatta bundan daha iyi bir saç görmedim yani. Aha. Rick'in saçı. Rick and Morty'deki. Boks eldivenlerimizi yapabiliyor muyuz abi? Lan? Mouse da dandik, ne dandik mouse ya. Yok. Boks eldiveni rengi istiyorum. Ha, boks eldiveni şu ikinci renk herhalde. Evet. Şimdi oldu. Nasıl? Biraz daha açık renk oldu. Biraz daha koyutalım. Yok. Biraz daha mavi yapalım. Biraz daha yeşil mi ki? Aha. Tamam. İşte bu. Şu renk ne? Ha, o da bilek. Onu da yapacağız aynısından. Heh. Tamam. İşte bu. Aa, kan rengi de aynısı oluyor lan. Nerede o? Yok. Bundan değil. Ben turkuazımı isterim. Turkuaz. Adamın ağzından kan çıkıyor ya. Gizli olsun. Başlık beginner mi olsun? Başka başlığımız yok ki. Kaydet. Bot. Sen bir git. Ya şu niye burada ya? Ben bunu köşeye atayım. Oh, Rick and Morty kafa. Saçın rengi de ayarlayabilsek. Evet, devam ediyoruz. Ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Hadi görüşürüz.